Stratejik hedefler için geliştirildi. Yapay zeka tabanlı mini seyir füzesi ile seyir testi başarıyla gerçekleşti. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Kemankeş'in başarılı seyir testine dair görüntüleri sosyal medya hesabından paylaştı. Kemankeş bir stratejik hedeflere karşı kullanılmak üzere geliştirildi. Adını attığı okla en zorlu şartta dahi hedefi tam isabetle vuran okçulardan aldı. Kemankeş bir, Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı, Bayraktar T B iki SİHA ve Bayraktar T B üç SİHA'dan atılabiliyor. Bir saat havada kalabilen mini akıllı seyir füzesi sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösteriyor. Ayrıca yapay zeka destekli otopilot sistemiyle otonom uçuş yapabiliyor. Kemankeş bir tüm görüş hattı haberleşmesini bağlı olduğu platformla sağlıyor. Böylece elde ettiği tüm telemetri bilgilerini ve kamera görüntüsünü platform üzerinden yer kontrol istasyonuna ileterek verilerin takibini mümkün kılıyor. Kemankeş bir Atatürk Havalimanı'nda düzenlenen Teknofest iki bin yirmi üçte ilk kez halka açık bir şekilde sergilenmişti. İlk atış testini ise on dört Haziran iki bin yirmi üçte Bayraktar T B iki SİHA'dan ateşlenerek başarıyla tamamlamıştı.